Bisikletin zincirini yağlayacağız arkadaşlar. Bu pas sökücü. Bu gerçekten her derde deva. Önceden öyle yerlere hep yağ sürerdik. Üstümüz başımız yağ olurdu. Bu sıvı yağ bir şekilde hemen pası falan çözüyor. Zincirimize şöyle bunu sıkacağım birkaç yerine. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle döndürüyorum. Ve bisikletimin daha kolay gitmesini, akmasını sağlıyor bu. Şöyle vidaları falan da yağlayabilirim bundan. Evet, bu faydalı, buna da faydalı. Evet, şöyle döndürdüm. Evet, bundan sonra biraz daha gayet güzel çalışacak. Akışı daha güzel olacak. Evet. Teşekkür ederim. Pas sökücü herkese tavsiye ederim.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Pas sökücüyü bisikletin zincirinde kullandık. Şimdi de bu kapının kolunda kullanacağız. Evet, farkı göreceksiniz. Şöyle sıkacağım. Evet. Şöyle. Anahtar deliğini de sıkacağım. Görüyorsunuz ne kadar kolay çalışıyor. Evet. Şimdi kapının kapanmasına bakacağız. Gördünüz. Hemen parmağımın yardımıyla kapımız bile kapandı. Bu kapı kolları, bisiklet zincirleri gibi işleyen mekanizmalarda, hatta burada bile kullanabilirsiniz. Evet, şöyle. Evet. Evet. Kapının bu menteşelerinde de kullanabiliriz. Evet, burada da kullandığımızda kapının gıcırtısını önleyecektir ve kolay çalışmasını sağlayacaktır. Pas sökücüyü bütün bu mekanizmalarda kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.